Bismillahirrahmanirrahim. Nevşehir İmam Hatip deyince bizi bir heyecan sarıyor. Değerli hazırun, kıymetli öğrencilerimiz. Belki beni tanımayanlar vardır. Kısaca ismim Ömer Namlı. Nevşehir İmam Hatip Lisesi, Atabey İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü, Isparta İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü, Üsküdar İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü'nden emekli oldum. Değerli kardeşlerim, İmam Hatip Okulu'nun açılışı 1968 yılında olmuştur. 1966 yılında İmam Hatip Nevşehir'e İmam Hatip Okulu açılacakmış diye bir şaya duyuldu. Biz de o anda Nevşehir Bekir Efendi İmam Hatibi Hamit Dileyici'de öğrenciyiz. Hafızlığa çalışıyoruz, orada okuyoruz. Hocamıza dedik ki hocam bizi alırlar mı acaba, İmam Hatip Okulu açılacakmış. Ne demek dedi hocamız da, İlk önce siz gireceksiniz oraya dedi. Açılıştan bir ay önce falan dediler ki Türkçe ve matematikten sınav yapılacaktır. Ona hazırlanmanız gerekiyor dediler. Şimdi biz de ilkokulu bitireli 4-5 sene olmuş, 5-6 sene olmuş. Kerat cetvelini bile unutmuşuz biz. 1966-67 yılında Hoca Efendi'de okurken valilik Ramazan'da bir mukabele okumak için öğrenci istiyor. Beni gönderdi Hamit Hoca rahmetlik, Allah rahmet eylesin. Bu eski vali konağında bir Ramazan boyunca 67 yılında bir ay mukabele okudum. Ve okulun açılışından önce Türkçe matematikten sınav var ya, ben korkuyorum ya. Hemen vali konağına gittim. Valinin hanımı çıktı. Buyur evladım içeri gel falan dedi. Yok efendim dedim, ben sizden bir şey istemek istiyorum. İmam Hatip Okulu diye bir okul açılacakmış. Ama Türkçe matematikten sınav yapacaklarmış, kazanamam diye çok korkuyorum efendim dedim. Valinin hanımefendi dedi ki bana, evladım sınav ne zaman yapılacaksa bir gün önce gel, ben işini hallederim dedi. Sen hiç merak etme dedi. Baktı benim heyecanıma. Hiç merak etme, girersin inşallah dedi. Fakat daha sonra da o sınavı da kaldırdılar. Hepimiz İmam Hatip Okulu'na girdik. İmam Hatip Okulu'na açılınca, açılmadan önce bizi bir heyecan sardı. Hani bir şiir var ya, o gün bin atlı gibi şendik, düğüne gider gibi gidiyorduk diye, tam şiiri okuyamıyorum ama biz de sanki düğüne gider gibi meraktan okul açılmadan buralarda geziyorduk, buraları kontrol ediyorduk. Acaba okul nasıldır, nasıl gideceğiz? Ve okul açılmadan bir ay önce yine geldik, kapının önünde kravatlı, lacivert ceketli bir adam duruyor. Ona geldik, dedik ki ya hocam bu ne zaman açılacak okul falan diye soru soruyoruz. O da hemen erkenden dedi ki ya ben de öğrenciyim dedi.
Ama o kadar büyük ki kravat var, lacivert elbise var üzerinde. Kocaman bir adam, öğrenci gibi değil. Biz hoca sandık onu. Ali İhsan diye bir arkadaşımız, tanıyanlar vardır burada içimizde. Ortaköylü. Meğersem o da öğrenciymiş. Daha sonra İmam Hatip Okulu açıldıktan sonra ilk 1968 yılı ilk Cumhuriyet Bayramı'nda bayrağımızla, flamamızla Cumhuriyet Bayramı'na çıktık. Bayram yeri bugünkü eski valiliğin önündeki caddede yapılmaktadır Cumhuriyet Bayramı. Beni de şiir okumak üzere görevlendirildi. Okul idaresi tarafından görevlendirildim. Nevşehir Lisesi beden öğretmeni, beden eğitimi öğretmeni bütün okulların öğrencilere şiirleri okutuyor. Ben de orada kürsünün yanında duruyorum. Bütün okulların öğrencileri şiirlerini okudu ama ben orada dikildim kaldım. Bana okutmuyor adam. Hepsi okudu, bitti. Beni okutmuyor, orada kaldım. Hemen öğrencilerin arasında İbrahim Doğru Ay diye bir hocamız vardı. Allah uzun ömür versin. Kendisini Edirne'de ziyaret ettim. Hocam dedim, bana okutmuyor şiiri beden eğitimi öğretmeni. Orada kaldım dedim. Herkes okudu hocam, ben orada dikildim kaldım. Elimden tuttu, gel bakayım bir dedi. Elimden tuttu, beden eğitimi öğretmeninin yanına vardı. Bu çocuğa şiiri niye okutmuyorsun dedi. Ben adamı ayağımın altında çiğnerim dedi. Çiğnerim demedi, çiğnerim dedi. Öyle deyince beden eğitimi öğretmeni yok hocam, okutacaktım. Zaten çocuk burada dedi, bekliyor dedi. Hemen alacağım hocam kürsüye dedi. Biz de velhasılı o şiiri okuduk orada, okuyabildik yani. Yine okulumuzda bando takımı kurulup da aşağıya doğru indiğimiz zaman ben okulun ilk majörlerindenim. Önüme Alaca Şarlı Hacı Selim Adir diye birisi geçti. Bunu da bazı arkadaşlara anlatıyorum hatıra olarak. Dedi ki adam elini havaya kaldırarak geldiler dedi, geldiler, geldiler. Siz çok bekliyordunuz ama dedi gelmezler diye geldiler, her şeyi ele alacaklar dediler. Dediği gibi biz de geldik Allah'a şükür. İmam Hatip Okulu olarak biz şurada bir merkez ortaokulu vardı şurada karşıda, şu anda ismi nedir onu bilemiyorum. Bizi arkamızdan aşağıdan gelirken giderken cenaze imamları diye arkamızdan bağırırlardı. Biz de onlarla kavga ederdik, laflarını verirdik ama Allah uzun ömür versin Türker Bey hocamızla, Allah rahmet eylesin İlhami Bey'in bize çok büyük hizmetleri vardır. İlhami Bey'le Türker Bey dedi ki oğlum siz ona buna takılmayın. Siz işinize devam edin. Onlar söylerse söylesin arkanızdan diye bizi ikaz ettiler. Biz de kavgaya tutuşmadık bir daha.
Ve böylece bize cenaze imamı dediler ama biz cenaze imamlığından ne yaptık? Cumhurbaşkanlığına çıktık, Cumhurbaşkanlığına. Allah'a şükürler olsun ki bugünkü devletin başı nedir? İmam Hatip mezunudur. İmam Hatip deyince herkeste bir şey kabarıyor. Yani tüyleri kabarıyor, tüyleri yükseliyor. Efendim bir hoş oluyorlar. Niye? Meyveli ağacın meyvesi tatlı olur da onu herkes yemek istiyor. Onun için taşlıyorlar. Ve halen de taşlamaya devam ediyorlar. Ama ne derlerse desinler, İmam Hatip Okulu'nun temeli sağlam atılmıştır. Burada Abdullah amca biz bu birinci katta okurken diğer katlarda yalın ayak yukarılarda gezerdi. Abdestli gezerdi, abdestli. Konya İmam Hatip Okulu'nun temelini atarken Hacı Veysade Efendi'yi davet ediyorlar. Diyor ki oğlum abdestim var ama bu temeli atarken bir daha abdest alayım da yenileyim, ondan sonra temeli atayım duasını yapıyor. Ve böyle abdestli kişilerin temeliyle yapılmıştır bu İmam Hatip okulları. Kimse hiçbir şey yapamaz. Kıyamete kadar devam eder inşallah. Çünkü biz bunlara bizim cevabımız değil. Cevabı Cenab-ı Hak veriyor. Saf suresinde Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istese de istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah nurunu bugün de tamamlayacaktır, tamamlamıştır. Kıyamete kadar da bu nur devam edecektir. Hepinizi kalbi selamla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.